Sağ olun. Tamam. Evet. Alalım mı Güneş? Güneş uzat bakalım. Evet, inşallah hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
Çukurçayır Mahallemize. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Haber61 TV ekranlarından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Trabzon'un Çukurçayır semtindeyiz ve arkamda görmüş olduğunuz hemen Çukurçayır Muhtarlığı'nın ön kısmındayız. Şehit Ali Yasin Erosmanoğlu Anaokulu'nun önüne kurulan güzel bir pazardan sizlere sesleniyoruz. Arkamda da görüyorsunuz, Kadınla Başlar Derneği'nin öncülüğünde Çukurçayır'da yaptıklarını satamayan, üretim yapıp satamayan kadınlara yönelik böyle bir pazar uygulaması yapıldı. Ve sadece cumartesi günü sabah 9 ila 18 saatleri arasında açık olacak ve sadece Çukurçayır kadınlarının sergiledikleri ürünler hem görücüye çıkıyor hem de ekonomik anlamda bütçelerine katkıda sağlamak için böyle bir uygulama başlatıldı. Kadınla Başlar Derneği'nin uygulaması bu. Birazdan pazarı sizlere karış karış sevgili Berna ile tanıtacağız. Hangi ürünler sergileniyor, neler var, neler yok standta hepsini sizlere aktaracağız. Ortahisar Belediye Başkanı Sayın Ahmet Metin Genç'in eşi Biricik hanımefendi Arzu Genç bizlerle birlikte, o da pazarın konuklarından. Neler söylersiniz? Güzel bir uygulama yine kadınlara yönelik, özellikle evde yapılan ürünlerin böyle pazarlarda sergileniyor olması ve böyle bir önemli derneğin de Trabzon'da buna öncülük etmesi bizleri fazlasıyla mutlu ediyor. Sizlerin görüşlerini almak isteriz.
Ben tabii ki öncelikle Sayın Dernek Başkanımız Hülya Hanım Efendi'yi tebrik ediyorum. Dernek üyelerini de tebrik ediyorum. Her zaman kadınlara yönelik çok güzel organizasyonlara imza atıyorlar. Biz de elimizden geldiğince her zaman destek olmaya çalışıyoruz. Bu çok güzel bir organizasyon. Kireçhane'de örneği vardı zaten. Bu da daha da yayılacağını umuyorum diğer mahallelerde. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Özellikle de üreten kadınlarımızı tebrik ediyorum. Kadınlarımız çok üretken, çok çalışkan. Yani biraz önce de bahsettim. Bütün bölgelerin öyle ama bizim Karadeniz kadınlarımızın biraz, evet, biraz daha becerikli mi diyeyim artık, yani marifetli o yönden çalışkan kadınlarımız.
Tebrik ediyorum. Dernek başkanımızı da üyelerini de hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sayın Hülya Ulusoy bizlerle birlikte Kadınla Başlar Derneği'nin yönetim kurulu başkanı. Yardım dediğinizde Trabzon'da aslında her taşın altında onun ismi doğrudan veya dolaylı olarak görmeniz mümkündür. Bugünkü Çukurçayır'da yapılan bu projenin de baş mimarı. Kutlayalım öncelikle.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Valla böyle bir şey yaptık ama inşallah başarılı olacağız diye ümit ediyorum. Yani kadınlarımıza destek amacıyla yaptık bunu. İnşallah başarılı olacağız. İlk gün olmasına rağmen iyi gidiyoruz.
Çok güzel bir teveccüh var. Esasında evde üretim yapan, yaptıklarını bir türlü vatandaşla buluşturamayan kadınlarımız çok memnunlar.
Evet.
En azından buna vesile oldunuz. Bu da ayrı bir gurur kaynağı.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Benim bütün idealim bu zaten. Kadınlara yardımcı olabilmek. Yani Arzu Hanım destek bize her zaman için. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bir uygulama. Çukurçayır'da üretim yapan ama yaptıklarını satamayan kadınlara yönelik bir pazar.
Evet.
Cumartesi sabah 9-18 her hafta itibariyle açık olacak. Sizler de standınızda hem yufka, hamur çeşitleri satıyorsunuz. Fiyatlarını da vatandaşlarımızla paylaşalım istedik. İsminiz nedir öncelikle?
Nimet ismim. Yaptığım ürünlerde çok fazla bir şey ücret şey yapmıyorum. Yani pazar parasıyla aynı. İsterseniz fiyatlardan bahsedeyim.
Tabii.
Kesme makarnalarımın küçük paketleri var. 10 liradan satıyorum. Mantım var 35 liradan. Yufkalarım 10'lu paketlerde satıyorum. 12,5 TL. Katlamalı yufkalarım 1,5 lira tanesi. Onlu paketlerde yine. Yani isteyen olursa buradayız, bekliyoruz. <laughs>
Sibel Salkı. Ben resim öğretmenliği bitirdim ama ekstra şimdi atamalar devam ederken böyle kendime evde nakış işliyorum.
Her üniversite mezununun maalesef ki makus kaderi KPSS'den atanma bekleniyor ve ekonomik anlamda da kendi bütçenize ve aile bütçenize katkı sağlamak, yaptıklarınızı, sergilediğiniz emekleri de halkla buluşturmak için bu pazarda yerinizi aldınız. Sizler hangi ürünleri sergiliyorsunuz, onunla ilgili de bilgi alalım.
Tabii, nakış sergiliyorum. Burada gümüşlerimiz var, bileklikler. Bunları yaptıkça böyle elimden geldikçe sergilemeye çalışıyorum.
Fiyatları da öğrenelim.
Hemen öğrenelim. Bu panomuz 120 lira. Yine aynı şekilde burada 110 liraya bir panomuz var. Burası 200 liraya böyle panolarım. Bilekliklerimiz 100 lira. Boyutuna göre tabii küçük işine göre değişiyor. 70 liradan başlıyor, 100 liraya yakın, öyle bu şekilde devam ediyor.
Ayten Taşçıoğlu.
Ayten abla, sen ne satıyorsun? Tanıt ürünlerini bize.
Bebek, poşetliklerim şunlar, sabunluklarım, yazmalarım, havlu kenarlarım, hep kendi ürünüm. 50 lira, 20 lira, Yazmalarım var 25 lira, 35 lira. İşte böyle bunlar.
Bu şekilde görücüye çıkardınız. Kolay gelsin, iyi satışlar.
Ben Pervin, emekli devlet memuruyum. Yıllarca hediye ördüm. Böyle bir imkan mahalle muhtarlığımız ve Kadınla Başlar Derneği bize sunduğu için ben de artık ürünlerimi pazarda sergilemek, ufak da olsa aile bütçesine katkıda bulunmak istiyorum. Pamuklu organik ürünler tercih ediyorum.
Pamuklu organik ürünler.
Evet.
Fiyat aralıkları teker teker tanıtalım. Evet.
Şöyle çocuklar için maske çalıştım. Hani
Günümüzün en aslında vazgeçilmez gereçlerinden biri haline geldi.
benim 4 yaşında bir torunum var. Bu figürü çok beğendiği için bilmiyorum reklama girer mi?
Yok. Hemen gösterelim, alalım böyle elimize, sevgili Berna da göstersin. İşte tek boynuzlu at motifi var.
Kızlar bunu çok seviyormuş. Kız çocukları ben de sağlıklı olduğu için pamuklu bir kumaştan çift taraflı olarak maske çalıştım. Bunu 10 lira.
Ne kadara gidiyor bunlar? 10 liraya satılıyor, evet.
Yani pahalı sayılmaz çünkü baştan 10 lira veriyorsunuz ama uzun ömürlü. Hani diğer maskeleri biz 1 liraya alıyoruz, ucuz ama aslında bize ucuz pahalıya geliyor.
Evet.
Çünkü gün içinde 3-5 kere değişmek gerektiğinde maliyet hesaplarsanız yüklü.
Evet.
Ama baştan 1 lira kimsenin gözüne gelmiyor. Bunun yanında pazar çantalarım var, bebek elbiselerim var. Hepsi pamuklu ve organik, iplerim de öyle. Çantalarım hepsi motif motif, el emeği, göz nuru. Bunlar bir günde bir saatte ortaya çıkan ürünler değil.
Çantalar ne kadar?
15 lira.
Bebek kıyafeti.
Elbiselerim şu anda 70 lira. Yeni başladığımız için 70 lira. Bebek ürünlerim, bebek battaniyem. Bunlar bambu ürünler. Saç tokam var, genç kızlara yönelik hediyelik olabilir. Kaytan dokumalarım var. Bir küpelerim var, şalım var. Yani ürün çeşidim çok. Masamız bu kadar olduğu için bu kadar yerleştirebildim.
Letafet Demircioğlu.
Letafet abla kolay gelsin. Birbirinden güzel ürünler var. 30 lira, 20 lira sabunluklar. Güzel patikler var 25 lira. Ve geri kalanı sana bırakıyorum. Sen tanıtıyorsun tezgahını.
Havlumuz var. Masa örtülerimiz var. Hepsi benim el emeğim. Başörtülerim var. Kurdelen akışı.
Nasıl, memnun musun böyle bir uygulamanın, böyle bir pazarın açılmasından?
İstiyordum, çok istiyordum. Çok mutluyum, çok memnunum. Yani inşallah çocuk okutuyorum. İnşallah yardımcı olabilirim ona.
Ben Songül Karadavut.
Bizi önce ağırladınız. Önce şu ürünleri teker teker bir izleyenlerimize tanıtalım. Sizler hangi ürünleri sergiliyorsunuz ki? Hani bunun ben de eski antika merakım var.
Evet, ben de çok meraklıyımdır. Bu Hem radyo gibi görünümlü kutumuz. Yani dikiş
İçinde istediğiniz değerli eşyalarınızı, takılarınızı, evet.
takı kutusu olarak kullanılır. Çerçevelerim var. Gene antika görünümlü küllüklerim var. Mücevher kutularım var.
Bunların hepsini siz mi yapıyorsunuz?
Evet, evet. Hep şunlar var ya, hep tek tek şunlar. Tek tek küçücük küçücük benim elimden geçmiş, boyanmış, tek tek yapışmıştır.
Şunu şöyle çıkartalım, gösterelim. Şu bibloyu gösterelim.
Ya şunlar 10 lira.
Süs eşyası olarak tamamen kadınların
Mesela olarak kullanılıyor. Kahvenin yanına buna lokum, çikolata koyabiliyorsunuz.
Kendimizi tanıtma amaçlı ondan sonra heyecan vericiydi yani. Kendimizi güvende hissetmek gibi bir şey yani. Hoşuma gitti.
ve bugün de el emeklerinizi tezgahta sergiliyorsunuz. Çantalar var birbirinden güzel.
Mesela maske çok kullanıyoruz artık, aksesuar oldu bize. Burada mesela
Geçenlerde hatırlayacaksınız, altın işlemeli maskeyle bir düğünde ilk kez tanışmıştık. Bugün de onun dantel işlemeli halini görüyorsunuz.
çocuklarımıza biraz zor oluyor şeyler, maskeler. Mesela buradaki maskelerim çocuklar için yaptım. Çocuklar daha çok şey sevsin diye gözlük veya kalem kutusu olarak. Çocuklar kitap okumayı, insanlar, herkes, kitap ayraçları, daha düğün şey olsun, şık olabiliyoruz daha uygun fiyata mesela.
10 liradan başlıyor. En pahalı ürün sanıyorum 65 liraya satılıyor. Bu tezgahta işte ayracından tutun maskesine kadar, kalemlikten tutun çantasına kadar
Bunu böyle bir örgü hevesiyle kendim başladım. Hani kursuna falan gitmedim. Önce böyle bir 20-30 hediyeler yaptım işte doğan bebeklere, arkadaşlara. İlk kez böyle hani satış olarak deniyorum.
bir pazara katılıyorsun.
Evet, ilk defa yani şu ana kadar hiç böyle bir şey yapmamıştım. İşte böyle ufak tefek bir şey.
40 liradan 35 liradan başlıyoruz.
Evet ama yani uygun.
85 liraya kadar çıkıyor. Evet.
Hani normal internet üzerindeki fiyatlar değil benimki tabii, orada çok daha pahalı.
Yani piyasa koşullarına göre, evet.
İnşallah bize de bir katkınız olur hani bizler.
İnşallah.
Pazarı ben çok sevdim, çok memnun oldum. Yani beni şahsen çok hoşuma gitti. Bunlar bizim el emeklerimiz, örgülerimiz, arkadaşımın bunlar. Ben lif örüyorum, liflerimiz var. Yani fiyatlarımız makul, 15 liradan filan, 20 lirada, 40 liradan hırkalarımız, bir şey,
15 liradan başlıyor. Burada güzel bir örgü çanta görüyorsunuz. 30 lira.
çantalarımız var burada 30 lira. Bebek battaniyelerimiz, diz örtülerimiz televizyon seyrederken kışın üzerine.
Özellikle olmazsa olmazı.
Evet, aynen, olmazsa olmazlar bunlar.
Nasıl buldunuz pazarı?
Çok güzel, çok güzel. Ben çok sevdim, çok memnun oldum.
Yani evde üretiyordunuz, sesinizi duyuramıyordunuz.
Aynen, evet.
Bu şekilde de vesile oldu sizler için.
Senelerdir lif örüyorum.
Alan olmuyor. Buradaki şeyle belki de satacağım onları.
Biz daha önce de Kadınla Başlar Derneği'nin faaliyetlerinde bulunmuştuk.
Tabii birçok projede karşı karşıya geldik.
Evet. Bu ikinci. Memnunuz. Güzel geçiyor gün.
Nereden aklınıza geldi bu projeye başlamak, özellikle kadınların sesini vatandaşla buluşturabilmek adına?
Yani faaliyetleri sürekli takip ediyoruz biz de Kadınla Başlar Derneği'nin. Bu sektöre ben de çok daha yeni girdim. 6 ay kadar oldu. Yine sektöre girdiğim zaman Kadınla Başlar Derneği'nde başlamıştık. İlk kermese katılmam da onlarla birlikte olmuştu. Bu ikinci. Memnunuz faaliyetlerden.
Bir de tezgahı tanıtalım. Ürünler, ne gibi ürünler sergileniyor, vatandaşa sunuluyor?
Doğal taş ürünlerimiz var, bujiteri ürünlerimiz var, zirkon taşlı ürünlerimiz var.
Çok çeşitli ürünleriniz var. İşte 80 liradan tutun 25 liraya kadar, 20 liraya kadar.
150 liraya kadar farklı farklı ürünler bulabilirsiniz.
Mutluyuz, çok huzurluyuz öyle diyelim. En azından bu hayali bir şeydi benim için böyle. Güzel gerçekleştirdik. Teşekkür ediyorum.
Elinizdeki ürünle başlayalım fiyatlarıyla.
Evet, ürünlerimiz runner olarak suplalı bir şekilde de servisli bu şekilde de tanıtabiliriz. Teşekkür ediyoruz.
Nedir fiyat aralığı?
Her hafta bekliyoruz. Fiyat aralığımız 40 ve 130 olarak takım şeklinde devam ediyor. Böyle el boyaması ürünlerimiz var. Onlar da 35, 40, 60 o şekilde.
Güzel kadınlara yönelik yani çok güzel el emeği, yani şimdiye kadar evden satış yapıyordum. Böyle bir şey olması çok güzel bizim açımızdan. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çok güzel bir uygulama diye düşünüyorum.
Ne kadara gidiyor?
Ya dilimi 5 lira, tepsisi 100 lira. Değişiyor yani. Şu anda tek Laz böreğiyle geldik ama haftaya çeşitlerimiz olacaktır.
Pınar Bayram ben, derneğimizin üyesiyim. Çukurçayır için çok güzel bir faaliyet için bugün Vira Bismillah dedik. İnşallah güzel olacak. Ben kendi alanımla ilgili bahsedeyim. Unutulmaya yüz tutmuş bir el sanatımız olan sepet örücülüğünü inovatif bir hale getirerek hayatımıza sokmaya çalışıyorum. Başta çanta tasarımıyla başladık ama artık talep doğrultusunda ev dekorasyonuna geçtik.
Aslında çok eski bir Trabzon geleneğidir ama unutulmaya yüz tutmuş maalesef ki.
Öyle. Bunu artık hem eğitmen olarak verdiğim kurslarda hem kendi ürün satışlarımla ve markamla da akabinde kadınları da destekleyerek 12 kişilik bir kadın ekibim de var buranın arka tarafında. Onlarla beraber aynen öyle <laughs> mutfak tarafında hep beraber pişiriyoruz, kotarıyoruz.
Mutfak tarafında diyelim, evet.
Güzel faaliyetlerle beraber de halka sunuyoruz. Aynı şekilde bizi görüp bize destek olmak isteyen, bizler gibi atılım yapmak isteyen arkadaşlarımızı da bekliyoruz.
Ulusoyların çok önemli bir ismi esasında. Hani hep deriz ya, mutfak bölümündeki kahramanlar vardır. Onlar mutfak bölümünün kahramanları. Çok fazla ön plana çıkmayı istemiyorlar, sevmiyorlar ama gerçekten çok önemli hizmetlere, önemli başarılara da Trabzon'da Ulusoy imzasını attırıyorlar. Çok çok teşekkür ederim gerçekten. Şenlikli bir pazarı bize de tanıtma fırsatı verdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla ilk gün olmasına rağmen katılım gayet güzel gibi gözüküyor. İzinlerimizi biraz geç aldığımız için çok fazla organize olamadık. Şimdi önümüzdeki hafta kahvaltı servisine de başlayacağız. Sosyal mesafeyi koruduğumuz için çok fazla masa koyamadık ama yine de gayet hareketli ve neşeli geçiyor.
Güzel bir proje hazırlamışlar. Kadınların üretme aşamasında daha iyi üretmelerini sağlıyorlar. Daha iyi satış, para kazanıp ekonomiye katkı sağlamalarını.
Ve teşvik amaçlı. Evet.
Teşvik, evet, aynen öyle, teşvik ve çok güzel bir proje.
Patatesin kilosu ne kadar?
4 lira.
Patlıcan?
7,5.
Erik?
5 lira.
Reçeller?
30 lira. Çilek.
Hepsi mi 30 lira?
Yok, bir kiloluklar 30 lira, yarım kiloluklar 15 lira.
15 lira.
Evet, kokulu üzüm pekmezimiz 75 lira. Tamamen doğal.
75 lira.
Ben Deren Zengin, 18 yaşındayım. Çukurçayır'da oturuyorum. Babam işte böyle bahçede yetiştiricilik falan yapıyor. Buraya gelip ben de ürünlerimi satmak istedim.
Nasıl talep?
Güzel. Yani sabahları işte biraz yoğun değildi ama şu an bayağı bir talep var. Güzel gidiyor. Beğendim bayağı.
Leyla.
Kolay gelsin. Bir tane bebeğimiz var. Hatta bir tane de böyle kurtçuğa benzeyen bir tırtılımız var. Nedir fiyatı?
Buna 50 lira, bu da 75 lira.
75 lira sos.
15 lira bu, 20 lira da.
15. 20 lira. Nasıl satışlar?
İyi güzel, Allah bereket versin.
Kolay gelsin diyelim.
Ben Fatma Yılmaz. Çukurçayır'da oturuyorum.
Bu kadar mı Fatma abla?
Evet.
Tanıt bakalım bize şu standı ya.
Standımda ne var diyelim? Çemberlerim var, sabunluklarım var. Eski zamana ait çoraplarımız var. El örmesi çantalarımız.
Eski zamana ait dediğinde bu soruyu sorayım. Açalım bir tanesini. Ne özelliği var yeni çoraplarla eski çorabın arasındaki fark ne?
Şimdi herkes yeni alıp giyiniyor ama önemli olan bunu giymek.
Giyinebilir.
Eskilerimiz bunundan tabii ki hep büyüdük. Yani bu kadar.
Siz de bu geleneği sürdürüyorsunuz. Nedir fiyatı?
Bunlar 10 lira.
Şal görüyorum ben burada.
Evet, 35 lira diyorum.
Ya.
15 lira diyorum.
Yazmalar var.
He, 30 lira diyorum. Bu gelin şeyleri, keseleri var.
Keseler var.
Evet. 5 lira diyorum.
Çantalarımız var 50 lira. Başka da bir de Servet ablam var burada.
Bir de Servet ablam var. Ona paha biçemiyoruz. Tezgahtaki hepsinin fiyatı var ama Servet abla bu emeklerle paha biçilemez bir işe de imza atıyor. Kolay gelsin diyelim. İyi çalışmalar, iyi satış.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
61 TV'ye.